Merhaba güzel anne. Ben Cansu. Şu anda hamilelik sürecinde sağlıklı ve pozitif bir beden zihin bütünlüğü yaratma niyetiyle hazırlanmış bu olumlamalar kaydını dinliyorsun. Biraz sonra seslendireceğim olumlamaları eğer yapabiliyorsan bedeninle ve bebeğinle kolayca bağ kurabileceğin sessiz ve rahat bir yerde dinlemeni rica ediyorum. Bu yer evinin ya da iş yerinin bir odası, yürüyüş yaptığın doğa içinde bir yer veya meditasyon alanın olabilir. En yüksek faydayı sağlamak için bu olumlamaları 21 gün boyunca dinlemeni öneririm. Gözlerini kapat ve nefesinin kendi doğal hızında akmasına izin ver. Ellerini karnına, bebeğinin üzerine koy. Eğer istersen karnını yavaşça okşayarak onu sevebilirsin. Birazdan her bir olumlama cümlesini beraber 3 kez tekrarlayacağız. Bu tekrarlamalar olumlamaların gücünü arttırmasını ve frekanslarının tüm bedenine yayılmasını sağlayacak. Şimdi sakince burnundan derin bir nefes al. Aldığın nefesi daha da yavaş bir şekilde ağzından boşalt. Tekrar burnundan derin bir nefes al. Ve bu nefesi ağzından yavaşça boşaltarak bedeninin ve zihninin rahatlamasına izin ver. Son kez burnundan derin bir nefes al. Ve nefesi verirken tüm bedeninin ve zihninin iyice rahatladığını fark et. Artık nefesinin kendi doğal akışında akmasına izin verebilirsin. Bedenime güveniyorum. Sağlıklı bir hamilelik geçireceğine ve bebeğimi en iyi şekilde besleyeceğine eminim. Bedenime güveniyorum. Sağlıklı bir hamilelik geçireceğine ve bebeğimi en iyi şekilde besleyeceğine eminim.
Bedenime güveniyorum. Sağlıklı bir hamilelik geçireceğine ve bebeğimi en iyi şekilde besleyeceğine eminim. Bebeğim her gün sağlıklı ve güçlü bir şekilde büyüyor. Bebeğim her gün sağlıklı ve güçlü bir şekilde büyüyor. Bebeğim her gün sağlıklı ve güçlü bir şekilde büyüyor. Bedenimdeki her bir hücre sağlık ve canlılık ile titreşiyor. Bedenimdeki her bir hücre sağlık ve canlılık ile titreşiyor. Bedenimdeki her bir hücre sağlık ve canlılık ile titreşiyor. İçimde sağlıkla büyüyen bebeğim için şükran doluyum. İçimde sağlıkla büyüyen bebeğim için şükran doluyum. İçimde sağlıkla büyüyen bebeğim için şükran doluyum. Bebeğim ve ben bol miktarda pozitif enerji ve sevgiyle çevriliyiz. Bebeğim ve ben bol miktarda pozitif enerji ve sevgiyle çevriliyiz. Bebeğim ve ben bol miktarda pozitif enerji ve sevgiyle çevriliyiz. Bedenim kolaylıkla ve sağlıkla bebeğimin bütün ihtiyaçlarını karşılıyor. Bedenim kolaylıkla ve sağlıkla bebeğimin bütün ihtiyaçlarını karşılıyor. Bedenim kolaylıkla ve sağlıkla bebeğimin bütün ihtiyaçlarını karşılıyor. Beni sağlıklı ve huzur dolu bir hamileliğe teşvik eden düşünceler üretmeyi seçiyorum. Beni sağlıklı ve huzur dolu bir hamileliğe teşvik eden düşünceler üretmeyi seçiyorum.
Beni sağlıklı ve huzur dolu bir hamileliğe teşvik eden düşünceler üretmeyi seçiyorum. Bedenim, içimde büyüyen bebeğim için sevgi dolu, güvenli bir yuva. Bedenim, içimde büyüyen bebeğim için sevgi dolu, güvenli bir yuva. Bedenim, içimde büyüyen bebeğim için sevgi dolu, güvenli bir yuva. Bedenimin rahatlamasına ve bebeğimi en iyi şekilde beslemesine izin veriyorum. Bedenimin rahatlamasına ve bebeğimi en iyi şekilde beslemesine izin veriyorum. Bedenimin rahatlamasına ve bebeğimi en iyi şekilde beslemesine izin veriyorum. Bedenimi şifa dolu, pozitif enerjilerle doldurmayı seçiyorum. Bedenimi şifa dolu, pozitif enerjilerle doldurmayı seçiyorum. Bedenimi şifa dolu, pozitif enerjilerle doldurmayı seçiyorum. Hamileliğim, keyif ve neşe dolu bir deneyim. Hamileliğim, keyif ve neşe dolu bir deneyim. Hamileliğim, keyif ve neşe dolu bir deneyim. Her şey yolunda ve ben mutlulukla bebeğimin doğacağı günü bekliyorum. Her şey yolunda ve ben mutlulukla bebeğimin doğacağı günü bekliyorum.
Her şey yolunda ve ben mutlulukla bebeğimin doğacağı günü bekliyorum. Bebeğim mükemmel bir şekilde büyüyor ve gelişiyor. Bebeğim mükemmel bir şekilde büyüyor ve gelişiyor. Bebeğim mükemmel bir şekilde büyüyor ve gelişiyor. Bebeğime sevgiyle hamile kaldım. Onu sevgiyle doğuracak ve sevgiyle büyüteceğim. Bebeğime sevgiyle hamile kaldım. Onu sevgiyle doğuracak ve sevgiyle büyüteceğim. Bebeğime sevgiyle hamile kaldım. Onu sevgiyle doğuracak ve sevgiyle büyüteceğim. Bedenimin ve bebeğimin ihtiyaçlarını algılıyor ve en iyi şekilde karşılıyorum. Bedenimin ve bebeğimin ihtiyaçlarını algılıyor ve en iyi şekilde karşılıyorum. Bedenimin ve bebeğimin ihtiyaçlarını algılıyor ve en iyi şekilde karşılıyorum. Hamilelik sürecim beni sevgiyle geliştiriyor ve dönüştürüyor. Hamilelik sürecim beni sevgiyle geliştiriyor ve dönüştürüyor. Hamilelik sürecim beni sevgiyle geliştiriyor ve dönüştürüyor. Ben bebeğini en iyi şekilde büyütüp beslemeye hazır, sevgi dolu bir anneyim.
Ben, bebeğini en iyi şekilde büyütüp beslemeye hazır, sevgi dolu bir anneyim. Ben, bebeğini en iyi şekilde büyütüp beslemeye hazır, sevgi dolu bir anneyim. Aldığım her nefes beni ve bebeğimi hayat dolu bir enerjiyle besliyor. Aldığım her nefes beni ve bebeğimi hayat dolu bir enerjiyle besliyor. Aldığım her nefes beni ve bebeğimi hayat dolu bir enerjiyle besliyor. Hamileliğin ne kadar kutsal bir süreç olduğunu biliyor ve her anına şükrediyorum. Hamileliğin ne kadar kutsal bir süreç olduğunu biliyor ve her anına şükrediyorum. Hamileliğin ne kadar kutsal bir süreç olduğunu biliyor ve her anına şükrediyorum. Bebeğim varoluşun bana bir hediyesi. Onu taşıyor ve besliyor olmaktan onur duyuyorum. Bebeğim varoluşun bana bir hediyesi. Onu taşıyor ve besliyor olmaktan onur duyuyorum. Bebeğim varoluşun bana bir hediyesi. Onu taşıyor ve besliyor olmaktan onur duyuyorum. Annelik deneyimini sevgi ve neşe ve sağlık ile kucaklıyorum. Annelik deneyimini sevgi ve neşe ve sağlık ile kucaklıyorum.
Annelik deneyimini sevgi ve neşe ve sağlık ile kucaklıyorum. Benim rahmim, bebeğimin en iyi şekilde büyümesi için sağlıklı ve güvenli bir alan. Benim rahmim, bebeğimin en iyi şekilde büyümesi için sağlıklı ve güvenli bir alan. Benim rahmim, bebeğimin en iyi şekilde büyümesi için sağlıklı ve güvenli bir alan. Bebeğim ve ben sağlıklı ve mutluyuz. Bebeğim ve ben sağlıklı ve mutluyuz. Bebeğim ve ben sağlıklı ve mutluyuz. Bütün hamilelik sürecim boyunca da sağlıklı ve mutlu olacağız. Bütün hamilelik sürecim boyunca da sağlıklı ve mutlu olacağız. Bütün hamilelik sürecim boyunca da sağlıklı ve mutlu olacağız. Seni seviyorum canım bebeğim. Seni seviyorum canım bebeğim. Seni seviyorum canım bebeğim. Beni annen olarak seçtiğin için teşekkür ederim. Beni annen olarak seçtiğin için teşekkür ederim. Beni annen olarak seçtiğin için teşekkür ederim.
Olumlamalarımızın sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu olumlamaları 21 gün boyunca dinlemeyi unutmayın. Veya ne zaman ihtiyaç duyarsanız tekrar tekrar açıp dinleyebilirsiniz. Size ve bebeğinize bolca sevgi gönderiyor. Sizin için mutluluk ve sağlık dolu bir hamilelik süreci diliyorum.